Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve sallallahu ala nebiyyihi ve mustafah Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve mukri'il Kur'an ma'a muhibbih. Allah'a hamd ederiz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da selam ederiz. Kur'an-ı Kerim okuyan, okutan, dinleyen, sevenlere de selam olsun, salat olsun diyerekten dersimize başlıyoruz kıymetli seyircilerimiz ve öğrencilerimiz. Şimdi herkesin bir meşguliyeti vardır. Ama bu birinci sırayı alması lazım. Belki duymuşsunuzdur. Ehem mühimme tercih edilir. Yani iki şey var yapacağınız. Hangisini öne alacaksınız? Ehemmiyetli olanı öne alırsınız. Mühim olanı sonra yaparsınız. Bunun gibi. Bu birinci madde. Yani ehemmiyetli. Kur'an-ı Kerim'i okuyup okutmakla, yaşayıp yaşamakla, yaymakla görevliyiz. Ve günde kırk rekat namaz kılıyoruz. Nafile belki de Kur'an-ı Kerim okuruz. elliyi buluyor. Yani yirmi dört saatte elli defa kıraatla, okumayla, Kur'an-ı Kerim'le baş başa kalıyoruz. Bu zorunluluktur, bu mecburiyettir, bu farzdır. Namazı şöyle düşünürsek, farzlar, vacipler, sünnetler, müstahaplar şeklinde. Bir numara farzı aynı olan kıraattır. Bu kıraat yerini bulursa diğerleri fıkıh kitaplarımızda öğrenilir. Bir ayda öğrenilebilir. Ama bu okumaya gelince en az bir senemizi vermemiz lazım. Her gün bir saat ayırmamız lazım. Pekala. İnşallah öyle yaparsınız, yapıyorsunuzdur da. Yanınızda devamlı not defteri bulunsun. Belki değişik bir şey söylemiş olabiliriz. Not edersiniz. Pekala. Şimdi okumada ne yapacağız? Öncelikleri şöyle bir teknik, tecvid bakımından tekrarlarsak, ani harflere dikkat edeceğiz. Bunlar ecid, kadım, beket diye okunuyor. Nefes hapsoluyor.
E, ve harfler mahreçlerine yerleşiyorlar, yapışıyorlar. Bunun dışındakiler yanaşır. Bunu bileceğiz. Kalın harfler var. Hussa, la, doyn, gıyz harfleri. Bir de lam, ra var. Onlar bazen ince bazen kalın okunur. Bunlara dikkat edeceğiz. Ağzımızın şekline dikkat edeceğiz. Ee, ötrede, vav'da, fa, bim, e, fa, mim, vav'da, ba harfinde, e, fa harfinde ne yapıyoruz? Ağızların, ağzımızı e, ileri alıyoruz, kullanıyoruz. Ağzımızın şekli boz, e, normal şekli bozuluyor. Harfler olunca. Bir de revm işmamda yedi yerde ağız hareket eder. Bunun dışında ağız hareket etmez. Evvela bunu kolaylaştırmak için hümmecettük, Sübhaneke duasındaki hümmecettük sizin işinizi kolaylaştıracak. Hümme ötreden üstüne geçmeye denir. Cettük de üstünden ötreye geçmeye denir. Bunu zamanla e, ne kadar sık söylerseniz o kadar güzel olur. Çünkü okuma ağzın şekil almasıdır. Bu ötre ve e, vav harfi ve diğer söylediklerimiz ağzımız şeklini almış oluyor. Dilimizin şekli değişiyor. Normal ince harflerde dilimiz düzgün duruyor. E, kalın harflerde böyle dilimizi şey yapıyoruz. Lamra'da bunun tersini yapıyoruz. Bunu daha önce de söylemiştik. Bunlar önemli. Bu hatırlatma yaptıktan sonra okumaya başlıyoruz. Hafız Muhammed başlayalım. Nereden başlıyoruz? Tin suresinden.
Tin suresi.
Buyurun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vettini vezzeytun ve turi sinin ve hâzel beledil emin. Lekad halaknal insâne fî ahseni takvim. ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا
Amenu a
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وعملوا
İllellezinden alalım. Amilus salihat. Biraz önce söylediğim hani hümme var da onun gibi. Amilus salihat hümme aynı kalıpta. İllelleziden alalım.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
Yok. Ecrun yani aynı. Felehum ecrun. Ağzımız ileride duruyor. Evet. Felehum
فلهم أجر غير ممنون.
vay vay diyelim ki kafa benzemesin. Hı.
غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟
Tekrar daha alalım. Bir ahke hayla kef arası kesilmesin. Ahke şöyle değil yani. Ahke gibi olmasın. Bir tekrar daha.
أليس الله بأح أليس الله بأحكم الحاكمين؟
Evet.
الله أكبر.
Ekber.
الله أكبر.
Evet. Devam ediyoruz. Harf var.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سي
Ve do, do ve do. Şimdi e, kelime içerisinde, e, cümle içerisinde harfi okuyamıyorsak hemen o harfin tasihini yapacağız. Ne yapacağız? Do, do, do. Bu sesi alıncaya kadar çalışmamıza devam edeceğiz. Cümleyi tekrar edinceye kadar vakit alacağız. Şimdi diğer harfleri okuduğumuza göre demek ki o da harfi biraz daha çalışmaya gerektiriyor. O şekilde yapacağız. Ondan sonra okuyacağız. Do, do, do. Bir söyle bakayım.
ضا ضا ضي ضو
Do. Ha. Şimdi oku cümleyi.
وطور سينين
Evet.
وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Taq, takvim.
تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ الله أكبر.
İkinci hemze biraz daha istekli.
الله أكبر.
Hu ek, Allahu ek, ek. İkincisi de aynı e, suratta, aynı seste olacak.
الله أكبر.
Devam edelim. Hafız Mustafa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
فما يكذبك بعد بالدين.
Yükelli, bir tekrar daha. Yükelli.
فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟
Ehkemil haki, kemil ha. Tekrar okuyalım.
أليس الله بأحكم الحاكمين؟ الله أكبر.
Evet, biraz sonra tekrar dersimize devam edeceğiz.